Anam babam sana feda olsun ya Resulallah. İşte biz arkadaşlarımla beraber senin ümmetinin gençleri olarak buradayız. Rabbim bize şahit olsun ki hep beraber Kudüs'ün kurtuluşu için dua ediyor ve sesimizi yükseltiyoruz ve sana salat ve selam ediyoruz. Ey Filistin'deki Müslüman kardeşlerim, ey Filistin'deki çocuklar, arkadaşlarım, ben burada her gün güven içinde okuluma gidiyorum. Siz orada bombaların altında sığınacak bir yer arıyorsunuz. Okullarınızı yıktılar. Ben her sabah kahvaltımı ediyorum. Siz kaç gündür yemek bulamadınız. İstediğim her an suyumu içiyorum. Siz abdest alacak, banyo yapacak, içecek su bulamıyorsunuz. Yüzünüzdeki kanları temizleyecek bir damla suya muhtaç bıraktılar sizi. Hastanelerinizi bombaladılar, yaktılar, yıktılar. Ey Gazzeli kardeşlerim, eğer siz korkmuyorsanız biz de hiç korkmuyoruz. Buradayız. Acınız acımızdır, derdiniz derdimizdir, davanız davamızdır. Size sırt çeviren, birkaç yardım gönderip sizi kendi halinize bırakan tüm yöneticilerden dolayı üzgünüz. Dünya sizi yalnız bıraktığı için üzgünüz. Ey Gazzeli kardeşlerim, size buradan söz veriyorum. Kalbimizle, tüm bedenimizle size duayı asla bırakmayacağız. Sizi asla unutmayacağız ve unutturmayacağız. Müslümanlar zafer kazanana kadar, Mescid-i Aksa'mız kurtulana kadar sizinle, biz de burada ayaktayız. Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!